Merhabalar arkadaşlar, on üç günde A Y T Kimya Kampı'nın üçüncü gününün ikinci videosundayız. Yine çok önemli bir bölüm, çok önemli bir kazanım olan koligatif özelliklerden bahsedeceğiz. Yine Ö S Y M'nin son yıllarda, e, sıklıkla soru sorduğu bir kazanım olduğunun altını çizerek başlayalım dersimize sevgili arkadaşlar. Koligatif özellik nedir? Hemen tanımıyla başlıyoruz. E, çözeltilerde çözünen türün atom, iyon ya da molekül toplam derişimine bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellikler denir. Bu özellikler aşağıda verilmiştir. Koligatif özellikler e, çözünen maddenin derişimine bağlıdır. Çözünen maddenin cinsine bağlı değildir arkadaşlar. Peki nedir? Buhar basıncı düşmesi göreceğiz arkadaşlar. Buhar basıncı alçalması göreceğiz. E, kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalması. Bir de ozmotik basınçtan bahsedeceğiz. Dört tane koligatif özellik sayacağız. Buhar basıncı alçalmasıyla başlıyoruz. Herhangi bir sıvının buharlaşan taneciklerin sıvıya uyguladığı basınca buhar basıncı denir. Gazlar konusunda görmüştük bunu. Saf bir sıvıda daha az uçucu olan bir madde çözündüğünde çözücünün buhar basıncını düşürür. Ee, yani işte uçucu olmayan bir katı çözdüğünüz zaman kaynama noktasını yükseltir, buhar basıncını düşürür. Bunu yine e, gazlar ünitesinde arkadaşlar söylemiştik. Burada hesaplamasını yapacağız. Çözeltide çözünen madde miktarı ve madde cinsine göre buhar basıncı değişimi Raoult yasası ile hesaplanır. Bu yasaya göre bir çözeltide çözünür buhar basıncı çözücünün saf haldeki buhar basıncıyla mol kesrinin çarpımına eşittir. Ee, arkadaşlar kazanımlarda e, katı sıvı çözeltiler geçiyor. E, katı sıvı çözeltilerde e, buhar basıncı geçiyor. Aslında e, sıvı sıvı çözeltilerde de buhar basıncı hesaplanabilir. Onlarla ilgili arkadaşlarsa ne yapacağız? E, soru kısmında e, bir sorumuz var arkadaşlar. Yani e, test kısmında bir sorumuz var. Orada e, değineceğim. Onu da ben şimdi kısaca bahsedeyim. Mesela A sıvısıyla mesela B sıvısının oluşturduğu bir e, karışımın buhar basıncı nasıl hesaplanır? İşte e, çözeltinin buhar basıncı e, P sıfıra A'nın buhar basıncı çarpı A'nın mol kesri artı B'nin buhar basıncı çarpı B'nin mol kesri. Yani ikisi de sıvı olursa ayrı ayrı buhar basınçlarıyla mol kesirlerini çarpıp topluyoruz. Ama katı sıvı olursa e, katının buhar basıncı olmayacağı için arkadaşlar direkt çözücünün buhar basıncı çarpı çözücünün mol kesri diyoruz. E, sorularda arkadaşlar bunları pekiştireceğiz. Peki geçiyoruz. Kaynama noktası yükselmesi yani ebulliyoskopi. Aslında ebulliyoskopi dediğimiz şey arkadaşlar e, burada bir formül verecek en son. O formülde e, molalitenin içinden yola çıkarak maddenin mol kütlesinin hesaplanmasıdır. E, saf bir çözücüde uçucu olmayan bir madde, bakın önemli burası aslında, uçucu olmayan madde deyince de e, tuz gibi, şeker gibi maddeler gelsin aklınıza. E, bir maddenin çözülmesi oluşan çözeltinin buhar basıncı düşer, kaynama noktası yükselir. Biraz önce buhar basıncının düşeceğinden bahsetmiştik zaten. E, Buhar basıncı düşmesinde. Şimdi diyoruz ki kaynama noktası yükselir. Bunu da hesaplayacağız. Bu artışa kaynama noktası yükselmesi de ebuliyoskopi denir. Örneğin kaynamakta olan bir suya tuz attığınız zaman kaynama bir süreliğine biliyorsunuz durur. E, bu işte kaynama noktası yükselmesinin bir göstergesidir arkadaşlar. Normalde saf su bir A T M basıncı yüz derecede kaynıyor bakın. E, tuzlu su ya da şekerli su, e, doymamış olan bir şekerli su ya da tuzlu su e, yüz iki derecede kaynamaya başlamış. Tabii bu illa yüz ikide kaynayacak demiyor. Sadece yüzün üzerinde kaynadığını göstermek için bir sayısal değer gibi düşünün. E, kaynarken e, doygunluğa doğru sıcaklık artıyor. Çünkü burada su buharlaşmaları meydana geliyor. Sonra doygun hale geldiği zaman hem su buharlaşması hem de çökelme olayı e, devam ettiği için ne oluyor arkadaşlar? Başladığı için daha doğrusu çökelme olayı. O yüzden doymuş hale geliyor ve sıcaklık sabit kalıyor doymuş hale geldiği zaman. Biz şuradaki yükselmeyi bulacağız. Bakın şurası delta T K ne kadar yükseldi? İşte iki derece. Bu iki dereceyi arkadaşlar nasıl bulacağız? Onu öğreneceğiz. E, buradaki kaynama noktası yükselmesi delta T K. K K molal kaynama noktası yükselme sabiti bu mesela su için e, sıfır virgül elli iki e, santigrat bölü molaldir ama bu sorularda verilir zaten. Ezberlemenize gerek yok. Başka bir sıvı için başka bir değerdir. M molalite bakın karşımıza çıktı. T ise e, tanecik sayısıdır. E, kaç tane mesela iyonik bağlı bileşikler iyonların ayrıştığı için kaç tane iyon verirse o. Moleküler çözünen ki en çok sorulacak olan kimdir? Glikozdur. Arkadaşlar glikoz e, çözünür ama nasıl çözünür? Moleküler çözünür, iyonlarına ayrışmaz. Buna dikkat etmemiz lazım. Çözeltinin kaynama noktası yükselmesi bu formülle bulunur demiş. Delta T K eşittir K K çarpı molalite çarpı tanecik sayısı diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki geçtik donma noktası alçalmasına. Şimdi nasıl yukarı doğru çektiyse aşağı doğru da alçaltıyor arkadaşlar. Ee, saf sıvının içerisinde bir madde çözdüğümüz zaman e, donma noktası da alçalıyor. E, saf bir sıvının içinde herhangi bir madde çözdüğünde bakın kaynama noktası yükselmesinde uçucu olmayan katı diye söylüyordu. Burada ise herhangi bir madde çözülmüş olması yeterli. Yani burada uçucu da olsa uçucu da olmasa fark etmez arkadaşlar. Her halükarda donma noktasını düşürüyor. Saf sıvıya göre daha düşük sıcaklıkta donuyor. Donma noktasındaki bu düşüşe donma noktası alçalması kriyoskopi denir. Buzlanmayı önlemek için yollara tuz dökülmesi ya da uçak kanatlarının alkolle yıkanmasının nedeni suyun donma noktasını ne yapmaktır? Düşürmektir diyor. Ve burada da yine grafik olarak ifade etmiş. Kaynama noktası yükselmesi için çözünenin uçucu olmaması gerekirken donma noktasında böyle bir ayrım yoktur diyerek o biraz önce benim de vurguladığım şeyi tekrar burada da arkadaşlar vurgulamakta fayda görüyorum. Normalde saf su sıfır derece donuyor. İşte nedir? E, doymamış bir tuzlu su, şekerli su ya da alkol su fark etmez. E, ne oluyor? E, sıfırın altında donuyor. İşte eksi birde donmaya başlamış. Eksi bir tabii ki sadece altında olduğunu göstermek için bir e, nedir? Değerdir. Yoksa hep eksi birde donacak diye bir kayda yok. Buna dikkat edelim. Biz zaten ne kadar düştüğünü hesaplayacağız. Burası bizim delta T D'miz. İşte eksi birde donmaya başlamış. Donma olayı başlamış. Donarken sıcaklık düşüyor. Nereye kadar düşüyor? Ee, Doygunluk anı. Aslında doygunluk anında hafif bir düşme var. E, Van Hoff düşmesi mi ne deniyordu bunu arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu çok önemli değil bizim için ama hafif bir düşüş de vardı. Biz zaten orayla, orayla ilgilenmiyoruz. Nereyle ilgileniyoruz? Biz şurasıyla ilgileniyoruz arkadaşlar. Normalde işte saf su sıfır derecede donarken, buz hale geçerken artık tuzlu su, şekerli su, alkol su e, sıfırın altında donuyor aynı basınçta. Biz bu ne kadar düştüğünü hesaplıyoruz. Nasıl hesaplıyoruz? Diyoruz ki delta T'de donma noktası alçalması, K D molal donma noktası alçalma sabiti. Bu su için yine bir seksen altıdır arkadaşlar. Santigrat bölü molaldir ama sorularda ezberlemenize gerek yok, verir. M molalite çarpı tanecik sayısı, yine iyonik bağlı bileşiğin kaç tane iyon? Moleküler çözünenlerde tanecik sayısını bir alıyoruz arkadaşlar. Çözeltinin donma noktası alçalmasını bu şekilde bu formülle bulmuş oluyoruz. Peki geçtim. Ozmotik basınç yine koligatif özelliklerden birisi. Yarı geçirgen zardan seyreltik çözeltiden derişik çözelti çözücü geçişine ne diyoruz? Ozmoz diyoruz. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama. Bakın seyreltikten derişe su geçişi kendiliğinden oluyor. Ve ne oluyor? İşte yaklaşık olarak derişimler birbirine eşitlenince kadar bu olay devam ediyor diyebiliriz. Tabii çözücü geçince sağ taraftaki e, seviye yükselmiş bakın. Sol tarafta e, azalmış ve burada bir yüksekten dolayı bir hidrostatik basınç olacak. E, ozmotik basınç burada su moleküllerini çekiyor, emme kuvveti. E, hidrostatik basınç basınçtan dolayı aşağı doğru baskı yapıyor. Bunlar birbirini dengelediği zaman e, su geçişi duruyor. Derişik çözeltinin seyreltik çözeltiye uyguladığı emme kuvvetine ozmotik basınç denir. Buradaki ozmotik basıncın büyüklüğü e, çözünen maddenin derişimiyle doğru orantılıdır. Yani koligatif özellik olarak saymamızın nedeni bu. Yani burada derişik çözelti ne kadar, yani daha, ne kadar çok e, çözünen madde fazla olursa o kadar ozmotik basıncı fazla olur gibi düşünebilirsiniz. İki çözeltinin derişimleri aynısı ozmotik basınçları eşittir. Bu çözeltilere izotonik çözelti denir. Derişimler eşittir ise derişik olana hipertonik, seyreltik olana ise hipotonik denir demiş arkadaşlar. Ozmotik basınç yani ozmoz olayı kendinden gerçekleşen bir olaydır. Şimdi bu da ders ters ozmoz ise dışarıdan bir enerjiyle olacak arkadaşlar. Yüksek basınç etkisiyle suyu derişik çözeltiden seyreltik çözeltiye geçirme işlemine ters ozmoz denir. Ters ozmoz suyun arıtım yöntemlerinden birisidir. Ters ozmozda kullanılan yarı geçirgen zar su molekülünün geçmesine izin veren ancak çözülmüş tuzların organik maddenin bakterilerin çoğunun geçmesini engelleyen filtre görevine göre. Yani bu sefer arkadaşlar ters olay yapacağız. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama su geçişini sağlayacağız. Bunun için tabii dışarıdan bir enerji, bir basınç uygulamamız gerekiyor. Kendinden gerçekleşmez. Ozmoz kendinden gerçekleşiyor. Peki sorumuz şu. Yukarıdaki maddenin aynı ortamda kaynamaya başlama sıcaklığını karşılaştırmamız. Saf su var. E, N A C L çözeltisi e, ve şeker çözeltisi. Arkadaşlar bir kere en düşük nedir? E, saf sudur. Çünkü e, çözünen maddeler uçucu olmayan katılar kaynama noktasını yükseltir. Peki nasıl yükseltecek? E, kaynama noktası yükselmesi doğru orantılıdır. E, çözünen maddenin, bakın çözünenin tanecik derişimi. Tanecik derişimiyle doğru orantılıdır. Şimdi tanecik derişimi deyince iyonik bağlı bileşen iyon. Sodyum artı bir, klor eksi bir, sıfır bir çarpı ikiden sıfır iki molal e, ne var? Tanecik var.
E, şeker moleküler çözünürlüğü bir kabul edeceğiz. sıfır bir çarpı birden sıfır bir molal tanecik var. Tanecik derişim kimde daha yüksek? birde daha yüksek. O zaman bir büyüktür üç büyüktür iki. bir, üç ve iki arkadaşlar. Cevabımız o yüzden değişik olacak. Peki geçiyorum bir sonraki soruya hemen. Ee, üç yüz altmış gram saf suda kırk gram sodyum hidroksit çözerek hazırlanan çözeltinin yirmi bir e, derecedeki buhar basıncı kaç milimetre civadır? Şimdi arkadaşlar e, katı bir madde çözmüş. E, P e, çözelti, çözeltinin buhar basıncı e, P sıfır çözücü ki burada su çarpı X su diyeceğiz. Şimdi suyun buhar basıncı zaten verilmiş yirmi bir milimetre civa. yirmi bir çarpı suyun mol kesitini nasıl bulacağız? Suyun mol kesitini şöyle, suyun mol sayısı bölü su artı sodyum hidroksitin e, mol sayısı toplamına oranlayacağız. üç yüz altmış gram saf su kaç moldür? E, bir mol su on sekiz gram arkadaşlar. Su on sekiz gram. üç yüz altmış olduğuna göre yirmi mol. E, sodyum hidroksitin bir molü yirmi üç, on altı ve e, hidrojen vermemiş. Hidrojeni de biz yazalım arkadaşlar. Hidrojen bir. E, ne yapıyor? kırk yapıyor. Yani bu da bir mol yapıyor. O zaman şöyle olacak. E, yirmi bir çarpı suyun mol sayısı e, yirmi bölü suyun mol sayısı yirmi artı bir. Şimdi arkadaşlar soruyu buna göre hazırlamışlar ama bu soruda bir hata var. E, buradaki bir demeyeceğim. Neden bir demeyeceğim biliyor musunuz? Sodyum hidroksit suda iyonlarına ayrışarak çözünüyor. Tanecik derişimi değişiyor. Yani bu bir mol ise bir, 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 şurası iki olacak. O yüzden buraya iki yazıp e, buna göre çözmemiz lazım ama e, soruyu hazırlayanlar bunu unutmuşlar muhtemelen ya da dikkat etmemişler. O yüzden e, burayı bir olarak alıp soruyu çözüp yirmi demişler cevabı. Ama dediğim gibi doğrusu böyle olacak. yirmi bir çarpı yirmi bölü yirmi ikiden gelecek arkadaşlar. Peki burada hocam e, sodyum hidroksit değil de şeker olsaydı ne yapacaktık? C on altı, e, C altı H on iki O altı olsaydı işte burada e, iyonlarını ayrıştırmayacaktık. Çünkü moleküler çözünüyor. Ki M E P kitabına da baktım arkadaşlar, şekeri örnek olarak vermiş. Moleküler çözünen bir madde almış. Moleküler çözünen bir madde alınca sıkıntı çıkmaz. İyonik çözünmelere dikkat etmemiz lazım ama iyonik çözünmelerden de sorumlu değiliz açıkça söylemek gerekirse. O yüzden bu soruda bir hata var, düzeltiyorum. Cevabı o yüzden işaretlemiyorum arkadaşlar. Ee, buradan gelecek sonuç cevabımız olacak. İyonik çözünmelerde iyon mol sayısına dikkat etmemiz lazım. E, moleküler çözünenlerde sıkıntı oluşturmaz ama iyonik çözünmelerde sıkıntı oluşturur diyebiliriz. Peki geçiyorum hemen o zaman. E, bin gram saf suda e, iki yüz otuz sekiz gram K B R çözülerek hazırlanan sulu çözeltisinin bir atmosfer basınçla kaynamaya başlama noktası kaç derecedir diyor arkadaşlar. Şimdi hemen e, ne yapalım? Formülü uygulayalım. Kaynama noktası yükselen delta T K, K K çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Formülümüz bu. E, sabitimiz belli mi? Evet belli. sıfır elli iki. Molaliteyi hesaplayacağız. Tanecik sayısı K B R nasıl iyonlaşıyor? K artı bir, B R eksi bir. Yani kaç tane iyon veriyor suya? iki. Tanecik sayısı iki arkadaşlar. Şimdi geldi molalite hesaplama. Hesaplayalım. Molalite eşittir çözünen maddenin mol sayısı çözücünün kilogram olarak kütlesi. Çözünen maddenin mol sayısı iki yüz otuz sekiz gram K B R kaç mol? E, K B R'nin mol kütlesi seksen, otuz dokuz daha yüz on dokuz. E, iki yüz otuz sekiz gram olduğuna göre iki yüz otuz sekiz bölü yüz on dokuzdan iki mol.
E, iki mol. E, çözücümüz bin gram su, kilograma çevirdim bir kilogram. Oradan iki molal çıktı. Molalite yerine de iki gelecek. Yani sıfır nokta elli iki çarpı iki, e, bir nokta sıfır dört, iki nokta sıfır sekiz. Buradan iki nokta sıfır sekiz. Arkadaşlar cevabımız iki nokta sıfır sekiz değil. Bu bizim bulduğumuz ne biliyor musunuz? E, yüz derecenin üzerine ne kadar yükseltti? E, bir atmosfer basınçta saf su yüz derecede kaynardı. iki nokta sıfır derece, iki nokta sıfır sekiz derece yükselttiği için yeni kaynama noktamız yüz iki nokta sıfır sekiz derece oldu diyebiliriz. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Bir atmosfer basınç altında kütlece yüzde yirmilik kalsiyum bromür çözelsin donma noktası kaç derecedir diye arkadaşlar sormuş. Şöyle yapalım. Yani bir ölçü vermemiş, sadece yüzde yirmilik demiş. Şöyle yapalım. yüz gram alalım çözeltiyi. yüz gram çözeltinin içinde yüzde yirmilik ne demek? yirmi gram kalsiyum bromür ver demek. seksen gramsa su var demek. Tamam. E, yirmi gram kalsiyum bromür kaç mol? Kalsiyum bromürün mol kütlesi kalsiyum kırk, brom seksen, seksen, yüz altmış, iki yüz. Yani buradan ne çıkacak? sıfır virgül bir mol. E, şimdi hemen e, formülü uygulayalım. Delta T'de e, K D çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Şimdi e, sabitimiz bir seksen altı ama eksi yazıyorum çünkü aşağı doğru çekecek arkadaşlar. E, bir seksen altı çarpı molalite e, kaç çıkacak? sıfır bir bölü sıfır nokta sıfır sekiz. Neden sıfır nokta sıfır sekiz? seksen gram suyu kilograma çevirdim. bine bölüm sıfır nokta sıfır sekiz kilogram yaptı. Çarpı tanecik sayısı kalsiyum bromür şöyle yoğunlaşıyor. Hemen yazayım. E, bir tane kalsiyum artı iki iyonuyla iki tane brom eksi bir iyonu. Yani toplam tanecik sayısı üç geliyor arkadaşlar. Buradan e, işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar eksi bir seksen altı çarpı e, şurayı on çarpı üç bölü sekiz diye yapalım. E, buradan da on sekiz nokta altı üç ile çarpıp sekize böldüğümüz zaman arkadaşlar e, cevabımız ne geliyormuş? Hemen bakalım. Buradan gelecek yani cevabımız, direkt çözüme bakıyorum arkadaşlar. E, cevabımız Bursa geliyormuş. Bakın bulduk zaten şeyleri. bir seksen altı var. E, üçü zaten söyledik. E, şu yani on bölü sekiz diye yazmıştım. bir nokta yirmi beş geliyor zaten oradan. bir nokta yirmi beş çarpmış. Sonuç bu tabii nedir? Aşağı doğru çektiği için eksi yazmış. Eksi altı nokta dokuz yüz yetmiş beş santigrat derece. Peki hemen o zaman şöyle test kısmına da bakalım. Çünkü koligatif özellikler de sayısal ve önemli bölge. Soru çözmek gerekli diye düşünüyorum. Peki ilk sorumuz şöyle. Aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır? Oda koşulunda aynı derişime sahip N A C L çözeltisinin ozmotik basınçları eşittir. Yani derişimleri aynıysa ozmotik basınçları aynıdır çünkü. E, derişik olan kim daha derişikse onun ozmotik basıncı daha fazladır. Kaynama noktası yükselmesi ölçek mol kütlesinin belirlenmesi yöntemi ebuliyoskopi. Evet, kaynama noktası yükselmesi ebuliyoskopi, donma noktası alçalması kriyoskopidir. Bu da M A'yı bulmaktır aslında. Konu anlatımında da vurgu yapmıştım. Çözeltideki tanecik deriş, e, tanecik cinsine bağlı olarak değişen özellikleri koligatif. Cinse bağlı değil arkadaşlar. Tanecik derişimine bağlı olan özellikleri koligatif özellikler denir. Derişik çözeltinin seyreltik çözeltiyi derişim farkından dolayı uygulanan emme kuvveti ozmotik basınç denir. Evet. Donma noktası alçalması ölçek mol kütlesinin belirlenmesine kriyoskopi denir. Bunda da söylemiştik zaten. Peki ikinci soruya geçiyorum.
Bir atmosfer basınçta beş yüz gram e, suda dört mol e, C altı H on iki O altının çözülmesi oluşan çözeltinin kaynama noktası diyor. E, delta T K, K K çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. E, sıfır virgül elli iki çarpı molalitemiz dört mol beş yüz gram suda sıfır virgül beş kilogram yani sekiz molal. sekiz çarpı tanecik sayısı bir arkadaşlar. E, C altı H on iki O altı moleküler çözünüyor. O yüzden tanecik sayısını bir alıyoruz. Buradan işlemi yaparsanız dört nokta on altı çıkar. yüzün üzerine ekliyoruz. Bir atmosferde yüz dört nokta on altı derecede kaynadığını söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz diyor ki bir atmosfer basınç altında yirmi beş derece yukarıdaki kaplarda bulunan maddenin kaynamaya başlama sıcaklığına göre karşılaştırmasını soruyor. Şimdi saf su var. İşte bir atmosferde yüz derecede kaynadığını soruyoruz. Kalsiyum karbonat uçucu olmayan bir katı. NaCl uçucu olmayan bir katı. O zaman kaynama noktaları yüz derecenin üzerinde. Bir kere en düşük bir. Peki iki ile üçü nasıl kıyaslayacağız? on P P M yüzde yirmilik. Arkadaşlar P P M çözünen maddenin çok küçük olduğu seyreltik olan çözeltilerde kullanılan bir derişim birimi. Ne demek mesela on P P M? Ee, ne demek biliyor musunuz? Ee, bir kilogram suda on miligram e, kalsiyum karbonat çözülmüştür. Yani bu kadar küçük. E, yüzde yirmi ise yüz gram çözeltide yirmi gram e, NaCl çözülmüştür. O yüzden e, nedir? Herhalde ve e, NaCl'nin çözünen madde miktarının fazla olması, molalitesinin fazla olması, e, derişiminin fazla olmasını gerektiriyor ve bundan dolayı da kaynama noktasını yükseltiyor. O yüzden üç büyüktür, iki büyüktür, bir diyoruz. Cevabı da C şıkkı olarak işaretliyorum. Dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuz diyor ki e, T santigrade üç mol A sıvısıyla bu sıvıda moleküler çözünen bir mol B katısının karıştırılması sonucu oluşan ideal çözeltinin buhar basıncı nedir? E, evet yani burada arkadaşlar moleküler çözünen diyerek verdiği için soru kısmındaki hata burada olmayacak. O yüzden şöyle yapacağız. P çözelti, çözeltinin buhar basıncı, e, P sıfır e, çözücü, P sıfır çözücü çarpı X çözücü diyeceğiz. X çözücü de buna dikkat edeceğiz. Çözücünün mol sayısını, çözücünün mol sayısını, çözücünün mol sayısı artı çözünenin mol sayısının toplamına oranlayacağız. Yapalım şimdi. Çözücümüz kim? A sıvısı altı yüz. E, çarpı mol kesitini bulalım. Çözücünün mol sayısı bir mol B katı üç mol A sıvısına üç bölü üç artı bir. Yani buradan arkadaşlar altı yüzü dörde böldünüz. yüz elli çarpı üçten dört yüz elli milimetre civa çıktı. E, çözeltimizin buhar basıncı cevap Denizli. Peki bir sonraki soruya geçiyorum. Beşinci sorumuz gelsin. Ee, yukarıdaki maddenin buhar basınçlarını karşılaştırmasını diyor. Ee, arkadaşlar kaynama noktalarını karşılaştırın. Kaynama noktasıyla buhar basıncı ters orantılı sonuçta. Şimdi e, bir molal e, derişimli K N O üç çözeltisi, altmış derecede saf su, altmış derecede bir molal derişimli K N O üç çözeltisi demiş. Tamam, şimdi bir kere e, arkadaşlar şu iki madde, yani suyun içinde çözünen madde olduğu için kaynama noktasını yükseltecek. Kaynama noktasını yükselteceği için yani buhar basınçları e, daha ne olacak? E, düşük olacak. Kime göre? Suya göre daha düşük olacak. Bir de hani tabii e, altmış derecede olması da sıcaklığın artması da buhar basıncı artıracak faktör. Bir kere en yüksek arkadaşlar ne diyebiliriz? Direkt e, iki diyebiliriz. Çünkü saf su.
Şimdi burada mesela e, ikisinde derişimi aynı ama altmış derecede olanın buhar basıncı daha fazladır. Sonuçta sıcaklığın artması buhar basıncını arttıracak bir faktördür arkadaşlar. O yüzden e, nedir? üç e, büyüktür bir şeklinde diyoruz. E, üç, iki, üç, bir yani cevabımız E şıkkı oluyor. Bir sonraki soruya geçiyorum hemen. Yukarıdaki sistemle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Ee, arkadaşlar e, ozmoz olayı az yoğun ortamdan çok yoğun ortama, yani şu oklarla çizdiğim yönü arkadaşlar su geçişi gerçekleşecek. Birinci bölmenin derişimi azalacak. İşte bu yüzde ondan artma başlayacak. Burada da yüzde yirmiden düşecek. İşte yüzde on beş civarında yaklaşık olarak eşitlenecekler. O yüzden birinci ifade e, nedir? Yanlıştır. Birinci bölmenin derişimi zamanla artar diyor. Azalır olması lazımdı. İkinci bölmeden birinci bölme su geçişi olur. Ozmoz bölme arasında ozmoz olayı gerçekleşir. Ozmoz sonunda her iki çözeltiler e, derişimler eşitleneceği için izotonik olacaklar. İkinci bölge e, derişim daha düşük olduğu için hipotonik. E, birinci bölme derişim daha yüksek hipertoniktir. E, doğru yani cevabımız o yüzden A şıkkı olacak diyoruz. Peki bir sonraki soruya geçiyorum. Hemen yedinci sorumuz gelsin. Bakın bu da ters ozmoz. Basınçla ne yapıyor? Çözücü moleküllerini e, çok yoğun ortamdan, deniz suyundan ne yapıyor? Saf su elde ediyor arkadaşlar. E, deniz suyundan içme suyu bu yöntemle elde edilebilir. E, ters ozmoz olayıdır evet. Kendinden değil dışarıdan bir basınç uygulanması lazım. Deniz suyuna uygulanan basınç değeri en fazla bir atmosfer. Arkadaşlar dış basınçtan fazla bir basınç uygulanması lazım. Ve benim hatırladığım kadar yaklaşık otuz atmosfer gibi bir basınç uygulanıyor. O yüzden bu ifade yanlıştır. Zaten e, tanı, e, tanımda da şöyle geçer. Yüksek basınç uygulayarak değer. Bir atmosfer normal dış basınç zaten onun üzerine çıkmamız gerekir. Peki sekizinci sorumuz diyor ki aynı koşullarda sıfır virgül beş molarlik potasyum fosfat ve kalsiyum nitrat çözeltinin donma noktaları. E, delta T'de e, K D çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. E, potasyum e, fosfat için e, işte bir seksen altı çarpı molaritemiz sıfır virgül beş çarpı tanecik sayımız potasyum fosfat üç tane potasyum bir tane fosfat toplam dört verecek. E, aynı şekilde kalsiyum nitrata bakalım bir de. Kalsiyum nitrat yine e, bir seksen altı çarpı sıfır virgül beş çarpı kalsiyum bir nitrat iki toplam üç tane tanecik verecek. Yani burada e, iki ile bir seksen altıyı çarpacağız ve aşağı doğru çekeceğiz için eksi çıkacak tabii sonuçlar. E, o yüzden arkadaşlar e, kalsiyum fosfat olanı ne çıkacak? bir seksen altı çarpı üç nokta yetmiş iki. Eksi üç nokta yetmiş iki. E, diğeri ise daha arkadaşlar e, bir buçukla çarpacağı için e, iki nokta yetmiş dokuz mantıklı cevabımız. O yüzden A şıkkı olacak diyoruz. Peki bir sonraki soru dokuzuncu sorumuz var mı? Bakalım. Evet var. E, dış basıncın bir atmosfer olduğu bir ortamda ısıtılmakta olan nacele tuzun e, sulu çözeltisine ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Hangileri doğrudur demiş. Bakalım. E, şimdi arkadaşlar burada e, kaynama başlıyor. E, doymamış. Doygunluğa kadar artıyor. Y noktasına geldi. Doygun oluyor arkadaşlar. Bir kere e, bir atmosfer şurası atıyorum yüz olsun. yüzün üzerinde T bir ve T iki yüzün üzerinde. T ikide çözelti kaynamaya başlamıştır. T ikide değil. T birde kaynamaya başlamıştır. Yanlış. Eğimden anlıyoruz. Y noktasında çözelti doygunluğa ulaşmıştır. Evet, e, sıcaklık sabit kalıyor çünkü. E, X noktasından Y noktasına gelirken çözelti derişimi değişmez. Hayır. Doymamış çözelti doymuşluğa doğru gittiğine göre su Su buharlaşıyor arkadaşlar burada. O yüzden çözeltinin derişimi giderek Y'ye doğru artar. E, o yüzden bu ifade yanlıştır. Cevabımız yalnız iki. Son bir sorumuz daha var. Onunla birlikte bitiriyoruz. Suda moleküler olarak çözünen organik bir bileşin doksan gramının bir atmosfer basınç altında beş yüz gram saf suda tamamen çözülmesi oluşan çözeltinin kaynama noktası yüz nokta elli iki derecedir. Buna göre X bileşinin mol kütlesi nedir? Hemen formülü yazdım. Delta T K dedim. K K çarpı molalite çarpı tanecik sayısı dedim. Ee, yükselme miktarı sıfır nokta elli iki. Yüzün üzerine bir atmosfer basınçla yükselmiş ya sıfır nokta elli iki. Ee, sabitimiz sıfır nokta elli iki. Molalite bilmiyoruz. Tanecik sayısı e, burada bakın e, moleküler dediğine göre tanecik sayısı bir. Buradan molalitemiz bir çıkacak. bir molal. Molalite eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak kütlesi. bir eşittir. Çözünen maddenin mol sayısını bilmiyorum. Çözücümüz beş yüz gram yani sıfır nokta beş kilogram. O zaman sıfır nokta beş mol olacak. sıfır nokta beş mol organik e, bir bileşin doksan grammış. Yani doksan gram olduğunu söylüyor. E, bize mol kütlesini soruyor. Ve mol kütlesi dediğiniz maddenin bir moldür. E, bir mol nedir diye soruyor. sıfır nokta beş molü doksan gramsa arkadaşlar bir molü yüz seksen gramdır. Cevabımız o yüzden C şıkkıdır diyoruz. Evet, bu şekilde koligatif özellikleri de arkadaşlar soru çözerek biraz ne yaptım? Destek verdim. Çünkü e, Ö S Y M'nin hemen hemen her sene soru sorduğu son yıllarda özellikle hiç sektirmeden soru soruyor arkadaşlar. Koligatif özellikler. O yüzden önem verdim ben de. Siz de önem verin çalışırken mutlaka bu bölüme. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.